Selamünaleyküm. Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Bugün güzel bir gelişme manasında bir şey anlatacağım. Bir takipçimizin hem gördüğü rüyayı hem de rüyayı yorumlaması noktası burada güzel bir hadise. Bu manada bakıldığında kanalımızın aslında rüya yorumlamayı da takipçilerine öğrettiğini aslında oradan görebiliyoruz. Bildiğiniz üzere Dost TV'de Rüyaların Dili programı olarak program yapıyorduk. Sonra yaz döneminde bu programa ara verildi. Eylül ayına tekrar başlayacağız nasipse Allah'ın izniyle. Fakat yaz zamanında dediler ki Risale-i Nur dersi yapabilir misiniz dediler. Biz de kabul ettik. Perşembe ve cumartesi günleri bir Risale-i Nur'dan belli bir bölümü ders olarak işliyoruz. Takipçimizin gördüğü rüya da bu programlardan bir tanesiyle alakalı. Kendisi şöyle diyor. Selamünaleyküm hocam diyor. Dost TV'de işlemiş olduğunuz Hz. Muhammed'in Hakikati Nedir programıyla alakalı. Diyor ki taklidi iman, tahkik iman konularını, ilmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin olarak nasıl olduğunu, <clears throat> ayrıca Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ilk ismin Ahmet olmasının ardındaki sırrın, Allah hakkıyla tam manası hamd eden kişi manasına geldiğini, sonrasında bu manada ikinci isminin Muhammed olmasının, Allah tarafından övülen kişi olduğunu, sonrasında da ikisinin de üzerinde gece ibadetleriyle kapısının açılacağı makam-ı Mahmud'a erişme noktasında son isminin de Mahmud olduğu konuları işlediğiniz günün gecesinde bir rüya gösterildi. Rüya şöyleydi. Önümde bir poşet kuruvasan, yani içi çikolata ile doldurulmuş ekmekler vardı. Ben de onlardan yiyordum. Uyanır uyanmaz sizden edindiğim rüya bilgileri neticesinde şöyle yordum diyor rüyayı. Ekmek iman, çikolata mutluluk ve lezzet manasına geliyordu. Yani mutlu, lezzetli iman bilgileri edindiğimi anladım. Bu manada aklıma hemen izlediğim programınız geldi. Rüyaya bu şekilde yansımıştı. Allah sizden razı olsun, ilminizi artırsın. Bizleri hem dini konularda hem de rüya ilminde bilgilendiriyor. Duygu ve düşünce olarak kalben ve ruhen, aklen ve fikren ilerlememize yardımcı oluyorsunuz. Görüldüğü üzere takipçimizin bu manada yaptığı yorum gayet güzel. Maşallah, yani Allah daha iyisin diyelim. Saygılar ve selametle demiş. Biz de yorumunu sadece tamamlayacak tarzda ek bir detay yaptık. Takipçimiz maşallah rüya güzelce yorumlamış dedik. Sadece torba detayı kalmış. Rüyada torba insan aklı ve hafızası manasındadır. Bu manada takipçimiz Muhabbet Seyyahı programını izlemekle hafızasını ona lezzet ve mutluluk veren imanı hakikatli bilgilere doldurmuş diyebiliriz. Bu çerçevede bakıldığında yani gerçekten sevindirici bir hadise. Ben kendi adıma da bunu olaya böyle bakıyorum. Bir de gerçekten insanların rüyalarını anlayacak hale gelmeleri de çok kıymetli bir hadisedir. Özellikle şu yaşadığımız bilgi kirliliğinin olduğu bir dönemde, hatta bu rüya konusunda da karmaşanın olduğu bir dönemde özellikle ve tabii bilim camiasının yetersiz bilgilerinin temel alındığı bir saha, boyutta böyle görülen rüyaları, gördüğü rüyayı kişinin kendisi yorabilecek hale gelmesi gerçekten çok güzel, sevindirici bir hadisedir. Bu çerçevede bakıldığında biz sadece ne yaptık?
Takipçimizin tamamlayamadığı bu anda ek kısmı yerine getirdik. Bu şekilde rüyanın tamamını da yorumlamış olduk. Evet, bugünkü programımızın sonuna geldik. Rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.